Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft serimizin devamına geç devam ediyoruz. Ben buraya bir şeyler yapmıştım. Buraya villa yapıyoruz. Hem de beş odalı bak. bir, iki, üç, dört, bir de dördüncünün üstüne yapacağım o beşinci evi. Bak bur burada bir tane oda var ya, buraya yapıyoruz. İşte onun üstüne şu evden yapıyorum. Şu birazcık yaptım. Buraya da bir tane ev yapacağız. Dört oldu. Şimdi onun üstüne bir tane daha yapacağım. Beş oldu. Şimdi biz şuraya geçelim. Şuraya ben biraz yer açıyorum. Şuraya. Şunu koyalım şuraya. Heh. O ne lan? Bunlar ne? Bunun içinde bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bunda da bir şey yok. Son bir tane kaldı. Hiçbirinde bir şey yok. Bir de dur. Şurada da vardı sanki. Heh, dur. Burayı biraz durduracağım. Bir şey oldu. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Oha, bunun içinden dört tane balık çıktı. Neyse, ölümsüzüm, almayacağım. Boş yere almayacağım. Şimdi. Oha. Şuna bak. Şura sanki yapılıyormuş gibi olmamış mı? Bence de öyle. O burada çok güzel yerler varmış ha. Burası da benim gizli odam. Şöyle. Gire, girdiğimiz zaman ışıklı karşılanıyoruz. Hii. Şimdi şöyle yaptım, şurası delik ama. Niye her yer delik? Şurada delik. Neyse arkadaşlar, ben oraya gidip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Şimdi burayı biraz daha uzatacaktım. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Şimdi buraları biraz uzatalım. Şuraya kırdım yanlışlıkla. Heh. Şöyle kırıl. Hı, hı. Ya yine Türkçem bozuldu zaten. Yine diyorum. Şimdi şunu şöyle bir, biraz daha git. Dur, daha gitmeyecek.
Çok zor ya. Şunu. Şöyle. Oradaki eve ışık olsun neyse. Şöyle. Çok hızlı koyuyorum. Şimdi şurayı da uzat. Burada ev bitsin çünkü çok büyük bir oda oldu. Ya da yok. Küçük oldu. O da eve ışık oldu. Ben niye hep her yere eve ışık yapıyorum? Neyse biraz daha koyacağız. O kadarcık değil. Hadi şuraya da mı kırsam ne yapayım? Ben <laughs> şimdi şurayı şurayı kapat. <sighs> Şunu şöyle. Evet. Şöyle. Şurayı da kapatalım. Bence bizim lan bizim evin damı yok. Neyse damsız olsun. Villanın damı olmaz. İ- iki dakika kamera dönmüş olabilir, bir şey olmaz. Şimdi şurayı kapatacağız mı? Yanlış yaptık. Yok doğru. Şurayı kapatalım. Şöyle. Şunu da. Heh. Şimdi kapat şuralarda. Şunu da. Heh. Şimdi şunu da. Şunu da. Hadi. Buraya kadar gidiyor mu? Evet. Şurası topraktan olmayacak. Böyle evimi full zümrütten yapacağım da. Şurası altından ama. Altın. Evin camlarını bile altın yaptım. Fark ettiniz mi? Altın diyorum ya, sarı yaptım. Gelelim. Şöyle. Biz buraya mı yapıyorduk, yok. Şunu.
Şunu da şöyle. Şimdi bu yukarısını şöyle yapalım. Şimdi ne yapacağız? Birinci kat bitmiyor ya, bitmiyor. Hiç bitmiyor. Yapıyorum yapıyorum bitmiyor. Öyle bir şarkı yok ama uydurdum. Neyse. Şimdi şurayı şuraya. Şimdi benim bu oda, bu odayı yapmam gerekmiyor mu? Yok, buradan giriş yok. Çok geniş olmuş burası ya. Şuradan küçültelim az. Biraz küçülttükten sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, küçülte küçülte şuraya iki kapı yeri yaptım. Ama buranın yerini daha ben zümrüt yapacağım. Da. Şöyle kapanıp açılıyor. Şimdi şunu şöyle koyalım. Şöyle. Şöyle. Ya hadi. Ben niye bilerek kendimi aşağı attım oyunda? Çok iyi yapmıyorum böyle zümrüt. Sanki buradan bir boru vardı şöyle. Oradan bir tane ayı vuu diye ses çıkartıyor. Baya bir ses geliyormuş gibi. Baksana. Kat kat şöyle küçülüyor. Dışarıdan da şöyle gözüküyor. Ya dışarı çık çıkıyorum, içeri giriyor. Heh. Dışarıdan da şöyle gözüküyor. Çok güzel. Şimdi şöyle fazla gittim. Oyundan çıktım ya. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Şöyle şunu da kapat. Işık oldu. Şimdi ışık geldi. <laughs> İçeriye açılış yaptım.
Şimdi niye uzatıyorsam? Şimdi şurayı da şimdi bak şunu da buraya ne zaman gelecek? Ne zaman gelecek dedim, oraya geldi. Kapat. Çok güzel oluyor. Işık gitti. Çok karanlık. Şimdi şunu kapat. Biz bu odanın şöylesini yaptık. Hmm. Şimdi aslında o odayı ışıklandırmak istiyorum ben şu an. Işıklı bir şeye bakacağım. Işık yok mu? Yine bu çıktı. O o da bunlar mı var? Işık. Işık yok ki. Ha şu çok güzel. Şunu alalım. Şimdi bence güzel olmadı ya. Güzel olmadı. Başka ışıklı bir şey bulacağım. Şunu sil. Şunu koy. Şunu koy. Ben niye hiç ışıklı bir şey bulamıyorum? Neyse şunu yapacağım. Merak ettim. <laughs> Ben bir kere oyunda bunları arkadaşım yapmıştım. Hayal ede ede konuşuyordum onlarla. Hadi öl bakayım. Sen de öl. Oha. Oha. Öl. Sıkamadım. Öl. Al al. Mino. O küçükleri de fazla vuruşla ölüyor. Şunu şöyle. Heh. Öldü. Şimdi şu küçük kaldı sıra. Hı.
Hmm. Ya diyor ki bu benim arkadaşım olsun. Yine bir yerden çıkacak kesin ama az önce kedi gibi. Kedi dedim ben. Bak öldürecek sandım. Tavşanı öldürüyordu bu kedi. Tavşanla ve tavşan versus kedi videosu da gelecek yakında. Hmm, şimdi biz ışık yapıyorduk değil mi? Evet. Şimdi ışıklı bir şey yok ki. Dur şuna bakacağım. Şuna bakacağım. Işıklı değil ama iksire bakıyorum şu an. Çok merak ettim. Ana zümrüde koydum. Neyse alırım. Ne geldi? Oo yakın görme ya. Ya of ya. Yavaş, yavaş gidiyorum. Bu neymiş? Yok bu bir şey değil. Bu da bir şey değil. Bu. Bu. Heh, hepsini geçirme buymuş. Bak içtim ya. Bak geldi. Yok bu değilmiş ya. Aa, evimi, evimi cam saçacağım. Oyunda öyle bir şey yok ki. Öyle yapacak. Bir de ben hızlı yürümedeyim. Niye yavaş gidiyorum öyle anlamadım. Işıklara bir de bakalım. Bence normalde ışık vardır ya. Şöyle bakalım. Bakalım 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 bakalım. Işık bulduktan sonra yok. Öyle olmaz. Şimdi. Üf, hiçbir şey bulamadım. Şunu şuna, şuraya koyunca ne oluyor? Bir şey olmuyor. E ben bulamıyorum. Yumurta yerine geldik. Üf. Çakmaktan yok. Bir şey olmaz. Jetpack buldum. İşimize yaramaz. Aha.
Şun, şundan da. <laughs> Tatlı seçer gibi iksir seçiyorum ya. Heh, bunların hepsine bakalım. Bu bir şey yok. Bunda da bir şey yok. Heh, bunda ateşten korunma geldi. Bunda yüksek zıplama. Lan. Heh. Oyuna girdikten sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Bunu kullanmış mıydım? Şunu. Yok ya. Bayağı bir, bir şey olmayan var. Şimdi gidelim. Heh, yumurta yerine geldik. Ya iksir yerindeydik biz. Heh. Şimdi çok heyecanlıyım ya. <laughs> Villa yapıyorduk biz. Neyse. Villaya sonra bakarız. Çok iyi ya. Şimdi şundan, şundan almış mıydık? Evet. Şundan da alalım. Biz atacak alıyoruz. İçe, içe, içecek iksir alacaktık. Ve yine atacağı alıyordum ya. Az kalsın. Heh. Lan ne oldu oyuna? Heh. Bir şey gelmedi. Bir şey gelmedi. Aa! Bunda bunda mı geldi? Yok. Bunda mı geldi? Anlayamıyorum ki. otuz fa- saniye falan. O bittikten sonra hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bittiğinde gelmedim ama on beş falan kaldı. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bitti. Bundan mı geldi? Evet, bunda mikrop geldi ikincisinde. Bunda. Bunda hasarsızlık geldi. Bunda bir şey gelmedi. Bunda neydi? Canavar vurunca hasar gelmemesi geldi.
Bunda ne geldi? Aa, yavaş. Bak havaya ha, bak. Ben ha, şu an ineceğim ya. Hızlı inmeyeceğim aynı zamanki gibi. Yavaş ineceğim. Aynı hani şey var ya, neydi, kuşlar gibi. Bak yavaş iniyor. Bunu çok sevdim ya. Çok sevdim bunu. Bir daha içeceğim. Fazla oldu. <laughs> Şimdi aa! Hemen geliyorum bir daha. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Biz villayı yeniden devam edeceğiz de şuradan zümrüt blok alalım. Niye zümrütten blok yok? Hı, zümrütten blok. Yine oyunda o çıktı ya. Çok fazla o geliyor. Ben niye zümrüt bloğu aldım? O ne biçim ses çıktı lan? Ana! Direkt ikinci kata çıkış yapmışım. Aa doğru, öyle olacaktı. Dışarıyı kırdım. Aa, şurası kırık kaldı. Aa bak, kuş şeyinden anladım. Hemen anladım kuş olmasından. Şimdi düşmeyelim diye onu yaptım. Şimdi şunları da ikisini koy. Aa, kuş şeyimiz bitti ya. Bak hızlı iniyoruz. Çok kötü oldu. Ne güzel kuş. Onun ya, kuşların yavaş inmesinden vardı. Şimdi canavar vurma hasarımızdan, canavar vurunca hasar fazla gelmemesinden kaldı ve benim o zaman aradığım kedi. Nereye gitmişti bu? Hatırlamıyorum ama yine de vurdum. Buraya gel. Çok güzelsin. Üstüne atlayacağım şimdi. Tuşin. Şimdi buraya gidelim. Aa, düzlük alan yapmışım. Ama orası düzlük alan mı? Evet. Şimdi aa, oraya fazla gitmişim. Buraya hiç gitmedim. Buraya da birazcık gidelim. Burayı da hiç yapmamışım. Orayı da yapacağım. Şimdi İki taneli yapmak çok yavaş sürüyor. O yüzden ikili yapıyorum. İkili çok hızlı oluyor. Az önce yavaş dedim. Çünkü hiçbir şey düşünemedim. Fazla gittim şu an. Neyse bu kadar yeter. Burası, burası da bizim o balkon gibi yaptığım yer var ya. Burası da bizim orası olsun. Şimdi buraya hatta merdiven yapacağım düşmeyelim diye. Şimdi. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla böyle Minecraft videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp beğeni atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Her videomu bir izle. Onu söyleyeyim. Aşağıdan yorumlara da yazabilirsiniz. Minecraft serisi devam etsin mi? Görüşürüz. La videoyu durdurdum yanlışlıkla.